Merhaba arkadaşlar, bugün altıncı sınıf M E B yayınları sayfa iki yüz kırk ikideki çalışma sayfasını çözeceğiz. Konumuz açıklık. Birinci sorumuza hızla başlıyoruz. İlk veri grubumuzda açıklığı belirlemiş arkadaşlar. Açıklık nasıl bulunuyor? En büyük değer, veri grubundaki en büyük değerle en küçük değer arasındaki fark ile. Bakın en büyük değer burada elli üç, en küçük değer on iki. Aradaki farkı yani çıkarma işleminin sonucu kırk bir olarak bulunmuş. Bunu zaten kitabımızda cevap olarak verilmiş. İkinciyi biz yapalım. Bakın bütün değerler veri grupları bir veriler bir olarak belirlenmiş. O zaman en büyük değer olarak biri aldım. En küçük değer olarak da biri aldım. Aradaki fark sıfırdır arkadaşlar. O yüzden açıklığımız sıfır olarak bulunmuş olur ikinci veri grubunda. Üçüncü veri grubuna bakarsam en büyük buradaki değer yüz yirmi. En küçük veri grubu veri yüz olarak verilmiş. Aradaki farkı aldığımızda yüz yirmiden yüzü çıkardığımızda açıklığımız yirmi olarak bulunmuş olur. Dördüncü veri grubuna bakarsam en büyük sayımız verimiz yüz, en küçük verimiz sıfır. Aradaki farka baktığımızda yüzden sıfır çıktığında yüz çıkar. Yani açıklığımız yüz olarak bulunmuş olur. Birinci sorumuzda dört tane veri grubunun açıklığını belirlemiş olduk diyoruz arkadaşlar. Ve ikinci sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki tabloda farklı takımlarda bulunan dört futbolcunun oynadıkları beş maçta attıkları gol sayıları verilmiştir. Burada futbolcuların isimleri verilmiş. Burada da oynadıkları maç başına attıkları gol sayıları verilmiş. Buna göre alttaki soruları cevaplamamız isteniyor. Şöyle indirdik aşağıya soruları da göreceğimiz şekilde. Diyor ki ilk şıkkımızda arkadaşlar, en istikrarlı oynayan, attığı gol sayılarının açıklığı en küçük olan futbolcu kimdir? Açıklığı en küçük olan en istikrarlıdır. Çünkü arkadaşlar çok böyle arada farklar olmadığı için istikrarlı, yani en düzenli gol atan, arada farkı olmayan anlamını taşır. O yüzden burada en istikrarlı parantez içinde de en küçük açıklığa sahip olanı sormuş. O yüzden veri gruplarımızda önce açıklıkları belirleyelim. Hasan'da bakın attığı goller bunlar. En fazla bir var. En küçük sıfır var. Aradaki fark birdir. Yani açıklığı bir. İsmail'de en büyük üç var. En küçük sıfır var. Aradaki fark üç. Açıklığı üç. Faruk'ta en büyük üç var. En küçük bir var. Aradaki açıklık iki. Vedat'ta en büyük üç var. En küçük bir var. Aradaki fark iki arkadaşlar. Bu şekilde açıklıklarımızı belirlemiş olduk. Hata yaptık mı? Yok. Hepsinin açıklığını belirlemiş olduk. En istikrarlı oynayan, yani açıklığı en küçük olanı sordu. Bakın açıklığı en küçük olan bir değerine sahip Hasan var. O zaman futbolcumuz Hasan olacak ilk şıkkımızın cevabı. İkinci şıkkımıza geçtik. En istikrarsız oynayan, attığı gol sayılarının açıklığı en büyük olan, yani aradaki fark çok olan, açıklığı en büyük olan futbolcuyu sordu. En büyük açıklığa sahip üç ile İsmail var. O zaman ikinci sorumuzun cevabı da İsmail olarak bulunmuş oldu arkadaşlar. Üçüncü şıkkımıza geçersek, Sizce altıncı maçta hangi futbolcunun atacağı gol sayısını tahmin etmek daha kolaydır? Bu da istikrarlı olan, yani düzenli gol atan, açıklığı az olan futbolcuyu tahmin etmesi daha kolaydır. Çünkü diğerleri çeşitli goller atarken açıklığı bir olan Hasan ya sıfır ya bir gol atmış. O yüzden Hasan'ın gol sayısını tahmin etmek daha kolaydır. Buraya da en istikrarlı olan Hasan'ı olarak almamız gerekir. altıncı ma- maçta tahmini e, kaç gol atacağını tahmin etmemizin en kolay olduğu, en istikrarlı olan, açıklığı en küçük olan Hasan ismi olması gerekir. Bu şekilde üçüncümüzün, üçüncü şıkkımızın cevabını da belirlemiş olduk arkadaşlar. Devam ettim diğer sorumuzla. Evet, üçüncü soruya baktım. <clears throat> Grafik bitkisel ürün gruplarının iki bin on iki ve iki bin on üç yıllarındaki üretim değerlerini vermiş. Tamam, burada grafiğimiz var. Buna göre alttaki soruları cevaplamamız isteniyor. A şıkkının bir kısmını cevaplamış kitabımız. Bakalım, tüm bitkisel ürün gruplarına ait iki bin on iki iki bin on üç yılları arasındaki üretim değerlerinin açıklıklarını hesaplayınız. Açıklık dedi iki bin on üç, yani yeşille belirtilen, koyu yeşille belirtilen iki bin on üç, açık yeşille belirtilen iki bin on iki, aradaki farkı alarak e, açıklığını belirlemiş oluyoruz her ürün için. Tahıl ve diğer bitkisel ürünler için kitabımız açıklığı belirlemiş. iki bin on üçte otuz dokuz virgül iki, iki bin on ikide otuz üç virgül iki, aradaki fark altı olarak bulunmuş açıklık. Diğer sebzeleri biz bulalım. Sebzelerin değerine bakarsak arkadaşlar yirmi beş virgül beş virgül beş. O zaman çıkarma işlemini yaptığımızda yirmi beş virgül altıdan çıkaracağız yirmi beş virgül beşi. Alt alta yazarak da çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Çıkardığımızda hemen gösterelim yine sıkıntı olmaması için. altıdan beş çıktı bir virgül sıfır sıfır, yani sıfır virgül sıfır bir çıktı. Bu ikinci sebzelerin açıklığı. iki yıl arasındaki fark açıklık sıfır tam yüzde bir olarak bulunmuş oldu. Son olarak meyvelere bakacağız. Meyveler, içecek ve baharat bitkileri için bakacağız. Orada ise değerleri şöyle görmek için biraz yukarıya alıyorum. iki bin on üçte yirmi yedi virgül dokuz, iki bin on ikide yirmi dokuz virgül iki. Aradaki farka bakarsak yirmi dokuz virgül ikiden yirmi yedi virgül dokuzu çıkaralım. yirmi dokuz virgül ikiden yazıyorum buraya. yirmi dokuz virgül ikiden yirmi yedi virgül dokuzu çıkaracağız. ikiden dokuz çıkmaz, on ikiden dokuz çıktı üç. Burada sekiz kaldı. sekizden yedi çıktı bir. Burada ikiden iki çıktı sıfır. Yani bir virgül üç olarak bunun cevabı da bulunmuş oldu. Hemen şuraya cevapları yazalım. Bunun açıklığı arkadaşlar bir virgül üç, bir tam onda üç yani. Sebzelerin cevabı sıfır tam yüzde bir çıkmıştı. Bu şekilde bütün açıklıkları belirlemiş olduk. Sebzelerin sıfır tam yüzde bir, meyve, içecek, meyveler, içecek ve baharat bitkileri için de bir tam onda üç şeklinde A şıkkımızın cevapları bulunmuş oldu. B şıkkına geçtik.
Hangi bitkisel ürün grubunda iki bin on iki iki bin on üç yılları arasındaki üretim değeri açıklığı en azdır? Biraz önce bu bulduğumuz verileri kullanarak yapacağız diğer şıkları arkadaşlar. Şöyle biraz da altı aldım. Alt, artık tabloyla işim kalmadı. Sebzeleri bir daha yazalım. sıfır tam yüzde bir bulmuştuk. Burayı da bir tam onda üç bulmuştuk. Hangi bitkisel ürün grubunda yıllar arasındaki üretim değeri açıklığı en azdır? En az olanı sormuş. Bakın buradaki üç veriden, açıklıklar arasındaki veriden en küçük olana sahip sebzeler sıfır tam yüzde bir en küçük değere sahip. O zaman açıklığı en küçük olan sebzeler olarak cevap çıkmış oldu. B şıkkımızın cevabı sebzeler olacak. C şıkkımıza bakarsak hangi bitkisel ürün grubunda iki bin on iki iki bin on üç yılları arasındaki üretim değerinde farklılaşma en azdır? Yani farklılaşma en azdır demek açıklığı en düşük olanı sormuş oldu bize. Yani o da sebzeler olarak cevap çıkmış olacak arkadaşlar. Çünkü farklılaşmanın az demesi açıklığı en düşük olanı sorması demek. E, sebzelerin en küçük olduğunu biliyorum. O zaman bunun cevabı da sebzeler olarak çıkmış oldu. Ç şıkkına baktım. Hangi bitkisel ürün grubunda iki bin on iki iki bin on üç yılları arasındaki üretim değerlerinde farklılaşma en fazladır? Bu sefer farklılaşmanın en fazla olduğu, yani açıklığın en büyük olduğu değeri sordu. Bakın altı, altı var burada. Açıklığı en büyük olan tahıllar ve diğer bitkisel ürünler. O zaman cevabımız Ç şıkkında tahıllar ve bitkisel, hemen şurayı düzelttim. Bitkisel ürünler açıklığı en fazla olan, yani farklılaşmanın en fazla olduğu cevap olarak karşımıza çıkmış oldu diyoruz arkadaşlar. Burada iki yüz kırk ikideki açıklıkla alakalı verilen soruları tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.